Tekrardan selamlar dostlar. Bugün Survival Raft demeyeyim de aslında bu Survival Island'ın gelişmiş versiyonu. Şimdi günlük giriş olarak bize bunu veriyor ve girişte şurada nickinizi yazıyorsunuz. Ben de otomatik yazdığı için böyle olmuş. Sanırım nickimizi çok fazla alan var. Ondan dolayı kabul etmiyor. Neyse, erkek olarak şöyle başla diyorum abi. Evet abi, aynı diğer oyundaki gibi sağa sola bak ve ileri doğru hareket et komutunu veriyor bize. Bu şekilde yine aynı diğer oyundaki gibi bir başlangıçla karşılaşıyoruz. Sandığı da açıyoruz. Burada varil şeklinde koymuşlar. Şimdi buradan bize diyor ki bir tane kendine balta yap diyor. Bu arada oyunun sesi ne kadar bilmiyorum. Şöyle full kıstım ama oyunda Global Map diye bir mevzu var. Diğer mesela harita açtığımızda diğer oyunda 3-4 müydü? 5 tane ada vardı sanırım ama o adalarda herhangi bir şey yoktu. Ama bunlar güncellenmiş. Görüyorsun abi. Bu arada oyunda multiplayer özelliği var ama buluşabiliyoruz mu onu bilmiyorum. Yani inanın ki onu daha çözemedim. Yani nasıl yapılıyor veya yapılmıyor bilmiyorum. Onu da ileriki zamanda göreceğiz. Biraz oyunu oynayalım bakalım. Şu an ilk tabelamız karşımızda abi. Bu hikaye modunda ilerlememiz için koyulmuş bir tabela. Burada yazanlara çeviriden bakalım. Çünkü benim İngilizcem pek yetmiyor abi bunlara. Yazı biraz bulanık görükse de ben size sesli bir şekilde okuyayım. Hey dostum, hiçbir şey hatırlamadığını biliyorum. Ne yazık ki her öldüğümde tekrarlanıyor. Kanyonun diğer tarafındaki kampa git, umarım bulursun yazısı var abi. Evet, şimdi abi ekranı düzelttikten sonra bizim gideceğimiz bir yol var. Onu birkaç malzeme topladım ben boşlukta. İşte Hindistan cevizi falan, ağaç falan, yani topladım onları. Şu an gideceğimiz yere doğru ilerliyorum. Burada etraftaki malzemelere de bir yandan bakıyorum değişiklik var mı diye. Evet, bir tabela ve bir kurtla karşı karşıyayız. Bu arada oyunun mekaniği saldırı kısmını şöyle size göstereyim. Hayvan size saldırdığında bloklayabiliyorsunuz fakat enerjinizden görüyorsunuz bir kısmı %15 kadarı falan gidiyor. Siz de vurduğunuzda yine %15 şeklinde gidiyor. Tabi bu aletlerden aletlere değişiklik gösterebiliyor.
Canı az kalınca, yani karşımızdaki yaratığın canı, mesela bak şimdi birazdan bir tane vurdum. Normalde burada vurduğumda direkt kaçıyorlardı. Ben tabi kaçmasına izin vermedim. Can az kalınca kaçmaya başlıyor abi. Onu o sıklıkta şey yapmanız gerekiyor. Öldürmeniz gerekiyor. Buradan düz devam etmemizi istiyor bu arada. Burada bir tane taş balta buldum. Onu alacağım. Burayı kırdıktan sonra yoluma devam edeceğim abi. Evet, bizden istenen kamp burasıymış abi. Tabelayı da görüyoruz. Burada tabela diyor ki senin için bir anten kurdum. Fakat ora için diyor hani herhangi bir bir şey mi yapmış? Köprü yapmış sanırım abi. Burada diyor senin için ayrıyeten diyor. Çeviriyi bir tık yanlış çevirmiş olabilirim. Bazı malzemeler olmalı. Umarım bana barınak ve yiyecek su yardımcı olur demiş. Kanyonu bir köprüye bağladım demiş. Umarım bulursun. Yine bir şeyler yazmış abi. Şimdi kovayı alıyoruz abi yerden. Köprüye tıklıyoruz. Daha doğrusu buranın ismi farklıydı. Kuyuydu sanırım. Buraya tıklıyoruz. Buraya kardeşim oluşturduğumuz bu kutuyu elimize koyamıyoruz. Fill yazan kısma tıkladığımızda bize 30 dakika bir süre veriyor. Normalde çok fazla. Diğer oyunda direkt sudan alabiliyorduk diye hatırlıyorum. Burada deneme yapmadım bu arada. 30 dakikada yani onun haricinde gidip denizden alabiliyor muyduk? Hiçbir fikrim yok bu arada. Eti pişirme süresi de 30 dakika yapmışlar. Biraz uzun olmuş gerçekten. Yani 30 dakika bir yemek için beklenir mi hiç bilmiyorum. Bitkilerden elde edebiliyoruz bu arada. Şey yiyecek falan. Ama adadaki yiyecekler de sınırlı abi. Yani bir yerden sonra artık bitiyor. İki tane kurtla vs atıyorum ama biraz zorluyor beni. Bak mesela vuruş animasyonları biraz gecikiyor mu desem. Yani tam isabetli ben mi vuramıyorum? Tam hani şey yapamıyorum. Hani oyunun biraz animasyonları biraz değişik olduğu için bu arada hasar yedikçe vuruyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Bak şimdi blok atacağım. Bak diğeri kaçıyor, canı azaldı. O daha gelmez dedim ama geldi. Blok attım. Bir tane vuruş attım ama boşluğa gitti abi. Bak onunki de boşluğa gitti. <laughs> Bak şimdi. O kaçıyor, gördün mü? Canı az. Bak bu da kaçacaktı. Kaçamadı. Diğeri kaçıyor şu an. Canı az olduğu için. Bak şimdi peşinden koşacağım. Ama fazla kaçamıyor tabii. Çok yaralı olduğu için. Yani böyle bir mekanizma eklemişler oyuna. Tam anlamadım ama.
Yani biraz gerçekçilik payı var gibi yani. Evet, diğer bir tabelamıza gelmiş bulunmaktayız. Burada da bize köprüden geçmemizi ve uyduya gitmemizi söylüyor. Önümüzde büyük bir ayı var. İla yarım saattir vs atıyorum abi. Yani <laughs> artık mızrak şey oldu. Onun adı nedir? Bu arada dodgeleyerek de vurabiliyorsunuz ama hasar yeme ihtimaliniz çok çok yüksek. Çok az hasar yiyor. Yani mesela diğer kurtlar atıyorum 4-5 tane veya 6-7 tane vurduğunuzda ölüyorsa buna en az minimum 15-20 kez vurmanız gerekiyor abi. Yoksa ölmüyor. Ya ben bakmayın, ben buraları kesiyorum. Uzun sürüyor, sıkılmayın diye hani hızlıca bitirmeye çalışıyorum. Bu arada antenimize gelmiş bulunmaktayız. Önümüzde bir yine tabela var. Tabelada ne yazıyor bakacağız şimdi. Abi tabelada yazan şey şu: diğer adalarda daha fazla kargo gördüm. Senin için bir sal hazırlama fırsatım olmadı. Yani sen kendin bir tane sal hazırlayıp yola devam etmemiz gerekiyor diyor bize. Ben topladığım eşyalardan bir tane deri atölyesi mi desem, tezgahı mı desem, yani öyle bir şey abi bu da. Burada deri işliyoruz abi. Deri işliyoruz veya burada bambu ve halatlarla kendimize zırh yapabiliyoruz. Tabii ben deriden yapmaya çalışacağım. Çünkü adada çok fazla demeyeyim de hani böyle sizi idare edebilecek bir şekilde deri çıkabiliyor. Ben yapabildiğim kadarını deri yapacağım. Yapamadığım kadarını da hani geri halattan oluşturabildiğimi oluşturmaya çalışacağım eğer bu bölüm yetişirse abi. Şu an timsahlarla vs atıyorum. Bir yandan yağmur yağıyor. Tabi bu sesleri siz duyamıyorsunuz ama ses efektleri var yani oyunda. Ben şimdi neden sesi kapattım? Onu da merak ediyorsunuzdur. Abi oyunda ses ayarı koymamışlar. Sadece sesi full açabiliyorsunuz veya full kapayabiliyorsunuz. Bu vs bayağı bir sıkıntılı çünkü timsahlar aşağıda olduğu için algoritmayı aşağı koymuşlar. Tabi ben 2 vs 1 attığım için daha çok zorlanıyorum bu şekilde. Görüyorsunuz zaten. Bu arada mızrak sallamak çok fazla enerji gidiyor abi. 3 tane sallıyorsun, enerji bitiyor neredeyse. Bir de hani timsahlar da saldırıyor o arada. Yani görüyorsun o araki enerji kaybını ve saldırma ihtimalinin ne kadar düştüğünü kendin görüyorsun. Ayrıyeten de hasar yiyoruz zaten. Abi uzun uğraşlar sonucu birinin canını bayağı bir düşürdüm. O kaçıyor şu an zaten, VS'ye gelmiyor. Görüyorsun. Diğeri de öldü, ölecek yani, bana şey yapıyor şu an, direniyor. Ben de ona direniyorum. Ben de ölmeyeceğim diyorum. Şu an bakalım kim kimi kesecek ben de bilmiyorum bu arada.
Ama yani karakterler bak, aa, bunun da canı gitti. Yani ben bundan bir şey alamıyorum bu arada. Diğer eleman suya kaçtı abi. <laughs> Ha dur, bundan alabiliyormuşuz. Bazen buga girebiliyor bak böyle hayvanlar falan. Ha, bak aa, bu da çıktı. Gel lan buraya. Gel anasını Avrupa'sını. Bazen buga giriyor ve alamıyorsunuz abi. Bunu göstereceğim ben birazdan. Şimdi uyuyoruz abi. Bir yandan canımız yenileniyor. Bir yandan ama açlık susuzluk çoğalıyor. Ama oyundaki bir tek şeyi eklemeyi unutmuşlar. Uyuyup uyanınca şeyin süresi azalmıyor maalesef. O yemek ve su pişirme süreleri keşke düşseymiş, çok tatlı olurmuş. Baksana abi, yani yemek ve susuzluğun düşüş şeyine bak. Bir de sürede hiç etki etmiyor abi, inanır mısın yani hiç etki etmiyor. Şimdi abicim sal için ve gideceğimiz ada için biraz hazırlık yapıyorum şu anda. Biraz önce bir tane daha timsah indirdim. Bir tane vardı burada. Onu da aldım. Malzemelerimizi topluyoruz ve ondan sonra yola çıkacağız abi yine. Yani yine diyorum ama <laughs> daha yeni yola çıkacağız. Şimdi ben gerçi önceki oynadığımda da çıkmamıştım daha yola. Çünkü oyunu yeni deniyorum abi. Bu arada dediğim gibi oyunun grafikleri gerçekten güzel. Yani baksana şuna abi, akşam olduğundaki o detay, yağmur yağdığındaki detay, karanlık. Yani adamlar yapmış abi. Anlatabiliyor muyum? Bak kendimize şeyden baktığımızda da, profilimize baktığımızda da vücudumuz siyah gözüküyor. O da karanlıktan dolayı. Bu arada bu radio table yazan alet ileride açılacak. Bununla abi global chat'ten diğer oyuncularla iletişime geçebiliyoruz. Ama dediğim gibi diğer oyuncularla oyunda buluşabiliyor muyuz onu bilmiyorum. İnşallah öyle bir mevzu vardır. Yani çok istediğim bir şey. Bu tür oyunlarda çünkü multiplayer göremiyorum. Özellikle mobilde. Yani inşallah vardır ya. Bilmiyorum geldi mi gelmedi mi. Bu arada sağlık kiti yapılabiliyor. Sağlık kiti için de o dediğim çiçekler kullanılıyor abi. Onları bunlardan yapacağız. Evet, şu an salımızı yapıyoruz abi. Salımızı yaptıktan sonra tekrardan yola çıkacağız. Ekstra bir şey bulursam göstereceğim. Eğer bulamazsam fazla bir şey göstermeyeceğim. Sadece adanın nasıl olduğunu görebilirsiniz. Yani onun dışında böyle hani hikaye devam eden kısımsa göstereceğim. Eğer değilse zaten görmeyeceksiniz abi. Ve size bunun hakkında da bilgi vereceğim. Haritayı açacağım birazdan.
Şöyle sandalımızı koyduk. Bak bu ilk gittiğim adada hikayemiz devam etmiyor. Bu arada buraya 12 enerji yazıyor ama 12 enerjiden daha fazla enerji gidiyor. Göreceksiniz şimdi. 87 idi normalde. Kaça düşmesi gerekiyordu? 12 çıkarsan 65'e mi düşüyor? Normalde 75'e düşecekti ama 62'ye düştü. Şu an görüyorsun yeni geldiğim ada bu şekilde. Ekstra olarak herhangi bir şey yok ama burada farklı materyaller bulabilme ihtimaliniz size bağlı abi. Yani daha doğrusu sizin şansınıza diyeyim. İçeride yine timsahtır, tilkidir, bunlar mevcut. Bunları da kesip deri elde edebilirsiniz. Burada diğer oyun demeyeyim lan, diğer haritadan farklı olan kısım şu var. Bazı ağaçlar var abi. Muz ağacı tarzında. Muz görükmüyor ama şey var. Onun adı nedir? Onları kırınca 3 tane muz veriyor abi. Mesela normalde toplayarak almıyorsunuz. Hani ağacı hem kırıyorsunuz hem de kırdığınız için işte odun falan alıyorsunuz. Muz alıyorsunuz. Yani ekstra olarak kazanç sağlıyor. Bu ağaçlar da şu gördüğünüz sağ taraftaki ağaçlardan veya şu soldaki uzun yapraklı ağaçlardan toplanabiliyor. Bak görüyorsun. O ağaçlarda çıkıyor abi. Onun dışında ekstra olarak taşlar var buralarda. Maden bilmiyorum, daha denk gelmedim ama maden de çıkar illaki. Ben burada baltayla kırmayı denemişim. Bak görüyorsun, hasar bile almıyor. Çünkü kazma lazım abi. Şu an dediğim ağacı kesiyorum. Bak görüyorsun. 3 tane muz, bir tane değnek aldım. Yani yiyecek sıkıntınız olursa ağaçlarda daha fazla yiyecek var ve yerlerde kırmızı şeklinde böyle ucu kırmızımsı duran bir bitki var. Onlarda da fazla fazla muzlar alınıyor. Yiyecek olarak diğer bir şey ise coconut palm olarak geçiyor. Coconutlar işte buradaki ağaçlardan düşebiliyor abi. Şansınıza bağlı o da. Adada ekstra herhangi bir şey bulamadığım için şu an geri dönüyorum abi. Yapabileceğim herhangi bir şey yok. Bu arada burada mesela tekrar base'e dönerken çarpı işaretine bastığınızda gidiş hızınızı görebiliyorsunuz. Mesela ben şu an işte ana base'ime döneceğim veya diğer tarafa gitmek istiyorsam da mesela orada daha fazla kemik ve deri bulunuyormuş ama tehlikeli bölge olduğu için oraya gitmiyorum şu anda. Çünkü üstümde deri yok. Bak şu an geri dönüyorum. Şurada sağ üstten çarpıya bastığımda görüyorsun gidiş hızım bayağı bir hızlı gidiyor. Tabi o ara geçiş yapıyor. Ve kendisi otomatik bir şekilde seni kenara getirip bırakıyor abi bu şekilde.
Abi uyanıp uyandım. Bu arada oyunu buga soktum. <laughs> Kuyuya geldim şu an, uzatıyorum elimi. Şey yapmıyor yani, suyu açmıyor. Bak bak buga girdi abi. Yani şöyle mesela biraz daha ileriye doğru tuttuğum zaman algılıyor. Bak tat yerimde kalıyor ama şöyle görüyorsun. Buga giriyor. Bu arada 30 dakika sonunda 5 tane su elde ediyorsunuz. Yani kuyu olarak güzel. 5 tane su az değil abi. Kovaya veriyorsun. Geri sana 4, mesela 3 tanesini basıyorum. Neredeyse fulleniyor. Her biri 30 tane sana ekstra şey veriyor. Bak şu an mesela kamp ateşi de buga girmiş. Normalde buraya rahat bir şekilde tıklıyordum ben. Şu an eti alamıyorum. Yerim dolduğu için tekrardan bir yer yapmam gerekiyor. Üstümü boşaltacağım. Ondan sonra direkt şu etin ne kadar bize ekstra olarak değer verdiğini hep beraber göreceğiz abi. Bu arada söylemeyi unuttum. Sandıkları sadece kendi yaptığınız bambulardan yeraltı, yani yapı bir şeyin üstüne koyabiliyorsunuz. Sadece yere konulmuyor herhangi bir şekilde, yani oyunun koyduğu gibi koyamıyorsunuz. Sadece bu kötü olmuş. Neden bilmiyorum ama koyamıyorsunuz abi yani. Şu an pişirdiğim eti üzerime alıyorum. Bakalım abi ne kadar bana değer verecek, onu merak ediyorum şu an. Şöyle çantamızı açalım. Eti niye üstüme alıyorum? <laughs> La oğlum yanlışlıkla hepsini aldım ya. Allah belanı vermesin. Şey yapacaktım abi, kamp ateşine bir tane et koyacaktım tekrar. Pişsin diye, çünkü çok yavaş piştiği için hani hiç yoktan ekstra olarak bize bir et pişirme sağlayacak. Bu şekilde de ayırıp tekrardan üstünüze veya şeyinize alabiliyorsunuz part part. Evet, şu an eti yiyoruz abi. Bakalım 29 3 çıkar, 26 değer mi? 25 değer gibisinden bir şey verdi. Et pişirmenizi tavsiye etmem. Birden fazla kamp ateşi yapıp pişirebilirsiniz. Onun haricinde abi video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın abi. Bay bay. Görüşürüz inşallah.